Topkapı'nın taşları sabahları önce serin olur, sonra güneşle ısınır, akşama doğru ise bütün fısıltıları içine çekip sustururdu. O taşların üzerinde ince bir gölge yürürdü ki adı Hatice'ydi. Yavuz'un kızı, Süleyman'ın kız kardeşi. Çocukken sarayın iç avlularında servi ağaçlarını sayar, lalelerin taç yapraklarını parmaklarıyla açmadan seyrederdi. Onun sessizliği gürültünün önüne geçmek için değil, kalbinde büyüttüğü bir sırrı saklamak içindi. Zira sarayda herkes bir sırrı ya taşır ya da taş olmayı öğrenirdi. Kimi gün babası Yavuz onu yanına çağırır, haritaların üzerine eğilmiş halini hiç bozmadan "Dünya sandığın kadar büyük değil evladım. Bir gün hükümdarın nefesi kadar geniş ve bir annenin duası kadar dar" derdi. Hatice bu sözü yıllarca içinde çevire çevire büyüttü. Çünkü bir gün nefesin de duanın da sınandığı yerde duracağını biliyordu. Yavuz'un ateşli gölgesi çekilip de yerine ağabeyisi Süleyman tahta geçtiğinde sarayın ritmi değişti. Kanun yazan el, şiir yazan dil ile birleşmiş, adalet önünde söz sükûnet kazanmıştı. Süleyman kardeşini sever, onun yüzüne bakınca annesi Hafsa'nın merhametini hatırlardı. Hafsa Sultan sarayda ölçünün adını koyan kadındı. Yüksek ses yerine işaretle hükmeder, öfke yerine su getirirdi. Hatice gönlündeki kıvılcımları ilk fark eden de oydu. Kızının bakışlarının bir kılıç gibi uzakta bir noktaya takılıp geri döndüğünü, o noktada da Süleyman'ın yakın dostu İbrahim'in durduğunu sezmişti. İbrahim, rüzgarla gelen, kalemle kurulan, kılıçla doğmuş bir talih. Pargalı diye anılırdı. Saraya çocukken girmiş, padişahın yanında büyümüş, dostluğu akılla sadakatini cesaretle mühürlemişti. İlk kez divanhanenin eşiğinde Hatice'nin gölgesiyle İbrahim'in bakışı çarpıştı. Hiç dokunmadan, hiç konuşmadan bir şey oldu orada. Sarayda rüzgarlar tek başına esmezdi. Arkalarında her zaman eller olurdu. Mahidevran, Şehzade Mustafa'nın annesi olarak hala gururlu ve kırılgandı. Gücünü evladının sevilmesinden, korkusunu ise sevilmenin kaybolmasından alırdı. Hürrem ise gülüşünde dolanan bir bıçak gibi parıldar, tatlı kelimelerle taş yerini oynatırdı. İkisi de sarayın görünmeyen terazisini kendi lehine eğmek isterdi. Hatice bu iki dalganın ezdiği kıyı olmak yerine kıyıyı tutan kaya olmayı seçti. Ama kalp dediğin su gibi en sağlam taşın içinde bile deliğini açar.
Süleyman kardeşinin gönlündeki ateşi sezince kendini iki yoldan birine kapatmadı. Biri Pargalı ile biri hanedan kızı diye geçirdi içinden. Sonra gözlerini yumup kendi kalbini yokladı. İbrahim onun yalnız veziri değil, aynı zamanda sırlarının koynuydu. Onu benden kim iyi anlar dedi ve tarihin sayfalarına geçecek bir düğünün kapılarını araladı. Hatice ile İbrahim'in nikahı kıyıldığında saray kandillerle, şehir yıldızlarla yarıştı. Şairler mazmun aradı, nakkaşlar suret. O gece Hatice kına kokusunu ilk kez bir zafer gibi değil, bir teslimiyet gibi çekti içine. Çünkü sevgi sarayda sevgi olarak kalmaz. Ya iktidara dönüşür ya iktidarın kurbanı olurdu. İlk yıllar yumuşak aylar gibi aktı. Hatice sabah kahvelerini fincanın etrafına küçük notlar iliştirerek taşıdı. Allah gönlünü devlete, devletin gönlünü de sana genişletsin. İbrahim bir gün fincan alırken bazen devletle gönül yan yana sığmıyor dedi. Hatice sığdıranlar var diye fısıldadı. Aklında annesi Hafsa'nın vakarı, dilinde abi Süleyman'ın adaleti vardı. Fakat ne kadar fısıldarsan fısılda, sarayda birinin kulağını duymak isterse diğeri de duyar. Hürrem o ince cümlelerin arasında gözlerini soktu. Hatice'nin mutluluğunda bir tehdit gördü. İbrahim fazla gururlu dedi yanındaki cariyeye. Gururun gölgesi uzun olur. Padişahın ışığını keser. O cümle cariye hanımına, hanım ağa kapıcı başına, kapıcı başından da divan kapısına varıncaya kadar incelip sertleşti. Sarayın taşlarına sinmiş bir gece vardı ki rüzgar bile yavaş esti. O gece Hürrem Süleyman'a yalnızca bir bakış uzattı. Bakışında artık kelimesi yazıyordu. Kanuni pencereden dışarı kız kardeşinin odasında yürüyen loş ışığa baktı. Sonra mührüne, İbrahim'i çağırttı. Hatice'nin kalbi o saatlerde serçe gibi çırpındı. Harem ağasına gizli bir haber saldı. Paşa'ya söyle gelmesin, yarın gelsin. Haber kapıdan çıkarken bir başka kulak tarafından tutuldu. Sarayda bazı haberler sahibine varmaz, bir başkasının elinde boğulur. İbrahim geldi. Sabah olduğunda gözyaşı döken parmaklar vardı ama yüksek sesle ağlayan yoktu. Hatice kapısının eşiğinde diz çöktü. Ayağa kalktığında artık eskisi değildi. Ne neden diye sordu, ne kim.
Çünkü sarayda sorulan bazı soruların cevabı yoksa cevabı arayanın ömrü kısalırdı. Kendi içine bir cenaze kaldırdı. Dışarıda herkes gibi yürümeye devam etti. Süleyman kız kardeşine bakamadı. Baksa kendi içindeki sızının adını koymak zorunda kalacaktı. Hürrem o gün kendine gül suyu sürdü. Zafer kokusunu bastırmak için değil, zaferin kokusunu görünmez kılmak için. Yıllar süzülürken Hatice'nin yüzünde çizgiler çoğalmadı. Yüzünde biriken asıl şey çizgi değil, duruştu. Haremde yeni gelen cariyelere söz kısa olsun, gönül uzun der, kadınlar arasında yükselen ateşe su taşıyan o olurdu. Mahidevran'la karşılaştığında acıları aynı dilden konuşurdu. Mustafa'nın yüzünde devletin geleceğini gören o anne, Hatice'nin yüzünde de geçmişin kırıklığını görüyordu. Aralarında kelimesiz bir anlaşma vardı. Kaybettiklerinin adını ağzına alma. Çünkü ağız açılınca kalp sızlar. Hafsa Sultan'ın hastalandığı günlerde Hatice onu başucunda bekledi. Annesi sık sık ölçüden bahsetti. Ölçüsüz şifa dert olur derdi. Sonra Hafsa göçtü. Sarayda dua eden sesler yükseldi. Hatice o gün anladı ki bir devleti ayakta tutan yalnız padişahın kılıcı değil, bir annenin sükunudur. Sarayın dışında dünya dönüyordu. Venedik elçileri hediyeler getiriyor, İran sınırında rüzgar farklı esiyor, Avrupa'da krallar değişiyordu. İbrahim'in yokluğuyla divanda yeni bir düzen kuruldu. Rüstem Paşa ileriden görünen bir gölge gibi yaklaşıyordu. Hürrem oğullarının selameti için yollar örüyor, Hatice ise o yolların üzerinde tökezleyecek taşları sessizce kenara itiyordu. Bazen Kanuni'nin şiir defterine gözü ilişirdi. Muhibbi imzası altında yazılan her mısrada Hatice kardeşinin içinden geçen fırtınayı sezerdi. Aşkın divanesi oldum yazarken padişah, Hatice devletin divanesi olmayasın diye dua ederdi. Bir gece rüyasında İbrahim'i gördü. Geniş bir deniz kıyısında oturmuş haritaları suya bırakıyordu. Deniz haritayı kabul etmez dedi İbrahim. Deniz haritadır. Uyanınca penceresini açtı. Boğazın rüzgarı odasına doldu. O günden sonra her sabah küçük bir güle su döktü. Her akşam küçük bir mumu söndürdü. Bir şeyi büyütmek ille de bir şeyi sönmeye bırakmak arasındaki dengeyi kendine hatırlatmak için.
Zaman ilerledikçe sarayda yüzler değişti, makamlar değişti. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi oldu. Hatice bazen has bahçede yürür, lalelerin arasından geçen çocukların kahkahasını dinlerdi. O kahkaha kaybolmuş bir şeyin yerine gelen bir şey hatırlatırdı. Hayat yası uzun tutar ama umut da inadındandır. Bir gün genç bir cariye yanına yaklaşıp "Sultanım, siz nasıl böyle sakinsiniz?" diye sordu. Hatice başını eğdi. "Sakin değilim, saklıyım. Sakladıkça sakinleşiyor sanıyorlar." Kanuni kız kardeşinin odasında bazen hiç konuşmadan oturur, perdeden süzülen ışığa bakardı. Bir sefer öncesi "Dönmezsem" dediğinde Hatice "Ben dönmeyenlerin döndürdüğü bir kadınım" diye cevap verdi. "Döndürdüğüm şey de hep kalbim oldu." Süleyman gülümsedi. O gülümsemede çocuklukları, babalarının sert bakışı, annelerinin yumuşak sesi, Topkapı'nın serin taşları, Manisa'nın güneşi ve bütün bir ömrün ağırlığı vardı. Söylentiler hiçbir zaman büsbütün bitmedi. Kimi Hatice İbrahim'in mezarına gül bırakır dedi, kimi onun için küçük bir mescit yaptırdı. Hakikat bazen söylentinin içinde saklanır. Hatice bunları ne doğruladı ne yalanladı. Çünkü doğruyu söylemek bazen doğruyu tüketir. O doğruyu içinde saklayıp davranışlarında gösterdi. Bir yetimin başını okşadı. Bir dulların kapısına sıcak çorba göndertti. Bir çeşmenin lülesini değiştirtti. Devlet büyük fermanlarla yürür ama bazen lüksleriyle su içirir. Ömrünün sonlarına doğru gözlerinin feri azaldı ama bakışlarındaki ölçü artmış gibiydi. Şehirde şairler yeni mazmunlar buluyor, mimarlar yeni kubbeler kuruyordu. Hatice'nin içinden geçen cümle sadeleşti. İnsan sevdiği şeyi kaybedince ya taş olur ya toprak. Taş olursan kırarsın, toprak olursan sararsın. O toprağı seçti, toprak gibi durdu. Üzerinde ağaçlar büyüsün, kökler tutsun, gölgeler dinlensin diye. Bir akşam sarayın en sessiz saatinde eski bir musahibe ona "Sultanım, kaderinizden razı mısınız?" diye sordu. Hatice penceredeki ayın kenarına baktı. "Kader razı olunmak için değil, doğru taşınmak için gelir. Razıyım çünkü taşıdım. Taşırken eğilmedim diye değil, eğilirken kırılmadım diye." O gece odasının bir köşesine İbrahim'in eskiden bıraktığı küçük bir notu koydu. Gözlerinde devletin huzuru saklı. Altına kendi eliyle küçük bir cümle yazdı. Devletin huzuru gözlerimdeki yaşa da bakar.
Vakti geldiğinde adı saray defterlerinde bir satır, şairlerin dilinde bir mısra, kadınların sohbetlerinde bir iç çekiş oldu. Ama onu en iyi hatırlayanlar onun gölgesinde rahatlayanlardı. Hatice geçti, ortalık sakinleşti. Kanuni bir divan gününü yarıda kesip onun için dua okuttu. "Kız kardeşim," dedi. Yalnız kendisinin duyduğu bir sesle. Kalbiyle hükmeden sultan. O söz Topkapı'nın taşlarına çarptı. Belki hala akşamları serinlik olurken o taşlardan yankısı duyulur. Masallar bazen çocukları uyutur, bazen büyükleri uyandırır. Bu masal uyandırmak içindir. Bir kalbin devletle, bir devletin kalple sınandığı yerde yürüyen bir kadının hikayesidir. Hatice Sultan sevdiği adamı devletin terazisine, devletin ağırlığını da kendi kalbinin terazisine koydu. Teraziler eşit durmadı. Ama o terazinin eğildiği yeri ayıplamadan, eğrilen yerde kırılmadan, kırıldığı yerde susmadan yaşadı. Geriye kalan şey bir sultanın ardından bir kadının duruşu oldu. Ve rüzgar her estiğinde lalelerin üzerinden geçerken bir fısıltı taşıdı. Bir sultan sevmişti bir kulu. Kul sultan gibi yürüdü, sultan kul gibi sabretti.